Yıl 1980'ler, Ege'nin küçük bir köyünde Ayşe adında genç bir kız yaşardı. Ayşe, zeytin ağaçlarının gölgesinde büyümüş, hayat dolu, neşeli bir kızdı. Ailesi köyün en mütevazı ailelerinden biriydi. Babası Hüseyin tarlada çalışır, annesi Fatma ise evde dikiş nakış yapar, geçimlerine katkıda bulunurdu. Ayşe'nin hayalleri büyüktü. Okumayı, öğrenmeyi severdi ama köyde lise yoktu. Babası kız çocuğu okur mu dese de annesinin desteğiyle ilçedeki yatılı okula yazılmıştı. Ancak hayat onun hayallerine her zaman nazik davranmadı. Ayşe 17 yaşındayken köye yeni taşınan bir aileyle tanıştı. Ailenin oğlu Mehmet yakışıklı, kibar ve şehirden gelmiş biriydi. Mehmet'in ailesi köyde bir zeytinyağı fabrikası kurmayı planlıyordu. Mehmet, Ayşe'yi ilk gördüğünde etkilenmişti. Ayşe'nin doğal güzelliği, zekası ve içten gülüşü onu büyülemişti. Ayşe de Mehmet'in kibarlığına ve kendinden emin tavırlarına hayran kalmıştı. Kısa sürede birbirlerine aşık oldular. Mehmet, Ayşe'ye "Bir gün seni bu köyden alıp büyük şehre götüreceğim. Orada birlikte güzel bir hayat kuracağız" diye söz verdi. Ayşe bu sözlere yüreğiyle inandı. Bir yıl sonra Mehmet'in ailesi işlerini büyütmek için İzmir'e taşındı. Mehmet, Ayşe'yi bırakmak istemedi. "Beni bekle, bir yıl içinde geri döneceğim ve seni alacağım" dedi. Ayşe gözyaşları içinde ona sarıldı ve bekleyeceğine dair söz verdi. Ancak aylar geçti, Mehmet'ten tek bir mektup bile gelmedi. Ayşe her gün köyün girişindeki çınar ağacının altına gider, Mehmet'in yolunu gözlerdi. Annesi Fatma kızının bu halini gördükçe kahroluyordu. "Kızım, unut onu, şehirli olanlar böyle yapar, söz verir, sonra kaybolur" dese de Ayşe'nin kalbi dinlemiyordu. Bir gün köyde bir dedikodu yayıldı. Mehmet'in İzmir'de başka bir kızla nişanlandığı söyleniyordu. Ayşe bunu duyduğunda dünyası başına yıkıldı. Geceler boyu ağladı, yemek yemedi, kimseyle konuşmadı. Babası Hüseyin, "Ben sana demiştim, şehirliye güven olmaz" diyerek öfkesini döktü. Ama Ayşe'nin kalbi kırılmıştı bir kere. O yaz köyün ileri gelenlerinden biri olan Osman Ağa, Ayşe'yi oğlu için istemeye geldi. Osman Ağa zengin, nüfuzlu bir adamdı ama oğlu İsmail kaba saba tembel biriydi. Ayşe istemedi ama ailesi baskı yaptı. "Bak kızım, bu fırsat bir daha gelmez. Osman Ağa'nın oğluyla evlenirsen rahat edersin" dediler.
Ayşe çaresiz istemeye istemeye evliliği kabul etti. Düğün sade ama kalabalık oldu. Ayşe beyaz gelinliği içinde güzel görünüyordu ama gözleri hep uzaklara dalıyordu. İsmail evlendikleri ilk günden itibaren Ayşe'ye sert davranmaya başladı. "Sen benim karımsın, ne dersem onu yapacaksın" diyerek ona bağırıyor, bazen el kaldırıyordu. Ayşe bu evliliğin bir hata olduğunu anlamıştı ama geri dönüşü yoktu. Köyde boşanmış bir kadının hayatı zordu. Ailesine de yük olmak istemiyordu. Sessizce katlandı. Bir yıl sonra Ayşe hamile olduğunu öğrendi. Bu haber ona bir umut ışığı oldu. Belki çocuk hayatını değiştirebilirdi. İsmail de bu haberi duyunca biraz yumuşadı ama bu uzun sürmedi. Ayşe bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Adını Gül koydular. Gül, Ayşe'nin hayatındaki tek mutluluk kaynağı oldu. Ancak İsmail kız çocuğu doğduğuna memnun olmadı. "Erkek olsaydı keşke" diyerek surat asıyordu. Ayşe, Gül'ü kucağına aldığında tüm dünyayı unutuyordu. O minik eller, o masum bakışlar ona yaşamak için bir sebep veriyordu. Zaman geçti, Gül büyüdü. Ayşe, kocasının sert tavırlarına rağmen kızına güzel bir hayat sunmaya çalışıyordu. Onu okutmak, hayallerini gerçekleştirmesine yardım etmek istiyordu. Ancak İsmail buna karşı çıktı. "Kız çocuğu okur mu? Evde otursun, evlensin" diyordu. Ayşe bu kez pes etmedi. Gizlice para biriktirdi. Gül'ü ilçedeki okula yazdırdı. Gül, zeki ve çalışkan bir kızdı. Öğretmenleri onu çok seviyordu. Ayşe, kızının başarısını gördükçe gururlanıyordu. Bir gün köyde bir haber yayıldı. Mehmet, yıllar sonra geri dönmüştü. İşleri batmış, ailesi iflas etmişti. Mehmet, köye geri dönüp zeytinyağı fabrikasını yeniden canlandırmayı planlıyordu. Ayşe bu haberi duyduğunda kalbi sıkıştı. Yıllar önce Mehmet'in ona verdiği sözler, yaşadığı hayal kırıklığı bir bir aklına geldi. Mehmet, Ayşe'yi bulmak için evine geldi. Kapıyı çaldığında Ayşe karşısında Mehmet'i görünce donup kaldı. Mehmet yorgun ve çökmüş görünüyordu. "Ayşe, seni hiç unutmadım. Hata yaptım, beni affet" dedi. Ayşe'nin gözleri doldu ama öfkesi daha büyüktü. "Sen beni terk ettin Mehmet. Şimdi ne istiyorsun benden?" diye sordu. Mehmet ona İzmir'de nişanlandığını ama evlenmediğini, ailesinin baskısıyla yanlış kararlar verdiğini anlattı. Ayşe dinledi ama kalbi çoktan kapanmıştı. "Benim bir ailem var, kızım var, seninle işim olmaz" diyerek kapıyı kapattı.
O gece Ayşe uyuyamadı. Mehmet'in dönüşü geçmişin yaralarını yeniden açmıştı. Ama o artık eski Ayşe değildi. Kızına ve kendine yeni bir hayat kurmak için güçlü olmak zorundaydı. İsmail'in baskıları artıyordu. Bir akşam İsmail yine öfkeli bir şekilde eve geldi. Ayşe'ye bağırıp çağırdı, hatta Gül'ün okula gitmesini yasaklamakla tehdit etti. Ayşe bu kez susmadı. "Gül okuyacak İsmail, onun hayatını senin gibi bir adam karartamaz," dedi. İsmail öfkeden deliye döndü ve Ayşe'ye tokat attı. O an Ayşe'nin içinde bir şeyler koptu. Yıllardır sustuğu, katlandığı her şey bir anda patladı. Gül'ü aldı ve o gece evden ayrıldı. Ayşe annesinin evine sığındı. Annesi Fatma kızına sarılıp ağladı. "Keşke seni o adama vermeseydik," dedi. Ayşe annesine kararlılıkla baktı. "Merak etme anne, kızıma güzel bir gelecek vereceğim." Ertesi gün Ayşe ilçede bir terzi dükkanında işe başladı. Gündüzleri çalıştı, geceleri Gül'ün derslerine yardım etti. Hayat zordu ama Ayşe pes etmedi. Köyde dedikodular başladı. Ayşe kocasını terk etti. Ne olacak şimdi diyorlardı. Ama Ayşe dedikodulara kulak asmadı. Yıllar geçti. Gül liseyi birincilikle bitirdi. Üniversite sınavında yüksek bir puan aldı ve İstanbul'da tıp fakültesine kabul edildi. Ayşe kızının başarısını gördüğünde gözyaşlarına boğuldu. Gül annesine sarılıp "Senin sayende anne, bana her zaman inandın," dedi. Ayşe o an tüm yorgunluğunu unuttu. Gül üniversiteye başladıktan sonra Ayşe köyde yalnız kaldı. Ama o kızının hayallerini gerçekleştirdiğini bilmenin huzuruyla yaşıyordu. Bir gün ilçede bir zeytin festivali düzenlendi. Ayşe terzi dükkanında yaptığı elbiseleri satmak için festivale katıldı. Orada Mehmet'le yeniden karşılaştı. Mehmet bu kez daha olgun, daha sakin görünüyordu. Ayşe'ye "Hayatımda çok hata yaptım ama en büyüğü seni kaybetmekti," dedi. Ayşe gülümsedi. "Mehmet, ben artık geçmişe takılmıyorum. Kızım var, o benim her şeyim," dedi. Mehmet Ayşe'nin gözlerindeki kararlılığı görünce sustu ve sadece başını salladı. Yıllar sonra Gül doktor oldu. Bir hastanede çalışmaya başladı. Ayşe'yi İstanbul'a yanına aldı. Birlikte küçük ama sıcak bir evde yaşadılar. Gül annesine her zaman minnettardı. Bir gün Gül annesine bir sürpriz yaptı. "Anne, seni tatile götüreceğim," dedi. Ayşe hayatında ilk kez denizi görecekti. Bodrum'a gittiler. Ayşe denizin maviliğine bakarken, "Kızım, seninle gurur duyuyorum. Hayat bana zor günler gösterdi ama sen her şeye değdin," dedi.
O sırada köyden bir haber geldi. İsmail yalnız ve hasta bir şekilde hayata veda etmişti. Ayşe bu haberi duyduğunda ne üzüldü ne de sevindi. Sadece herkes ektiğini biçer dedi. Mehmet ise köyde zeytinyağı işini büyütmüş ama yalnız bir hayat yaşamıştı. Ayşe'yi uzaktan izliyor, onun ne kadar güçlü bir kadın olduğunu düşünüyordu. Ayşe ve Gül birbirlerine sımsıkı sarılarak hayatlarına devam ettiler. Ayşe bir zamanlar hayalleri kırılan genç bir kızdı. Ama şimdi kızının gözlerinde kendi hayallerinin gerçekleştiğini görüyordu. Hayat ona ikinci bir şans vermişti ve Ayşe bu şansı sonuna kadar değerlendirdi. Sevgili dinleyiciler, eğer bu hikaye sizi duygulandırdıysa bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hikayemizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.